Su kaynaklarımız giderek azalıyor, göllerimiz kuruyor. İklim değişikliğinin ana nedenlerinden biri bilinçsizce yapılan kirlilik. Sadece 1 miligram çamaşır suyu 10 litre temiz suyu kirletebiliyor.
İstanbul'da Sazlıdere Barajı'nın kıyısına dökülen kimyasal atık suya karıştı. Yağmurla tepkimeye giren atığın fark edilmesiyle numuneler alındı. Bölgedeki bazı küçükbaş hayvanların vücutlarında ise yaralar çıktı.
Su Kirliliği Kontrolü Yönetmeliği ve Atıkların Düzenli Depolanması Yönetmeliği, kimyasal atıkların nasıl saklanması gerektiğini detaylıca işlerken, idari ve cezai yaptırımlar getirse de, denetimlerin yetersiz kalması bu sorunu tam anlamıyla çözememekte. Köy hayatı gibi yaşam tarzlarında atık suların kontrolü yeterince bilinçli yapılmamakta. Atıkların toprağa verilmesiyle sadece temiz su kaynakları değil, ekilen toprakta kalıcı şekilde bozulmakta, insan sağlığına zararlı ürünlerin yetişmesine neden olmakta. Bu büyük çevresel soruna dikkat çekmek amacıyla Aquapol, çeşitli kapasitelerde yeraltı atık su depoları üretmekte. Azalan yağışlar, su sıkıntısını gün geçtikçe daha belirgin hale getiriyor. Ürettiğimiz yeraltı depoları, yağmur suyunu toplayarak tarla sulamasında su tüketimini azaltıyor ve ürün maliyetini kendi kendine amorti ediyor. Depolarımız, bahçenize kolayca monte edilerek ister yağmur suyu toplama, ister kanalizasyon atığı toplama gibi farklı amaçlar için kullanılabiliyor. Daha sağlıklı topraklar ve doğru sulama yöntemleri için farklı ihtiyaçlara cevap veren bu depoları kullanmalıyız. Bizler yasal zorunlulukların ötesinde toprağımızın ve kendimizin sağlığı için bu görevin ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz.